Şu ana kadar arkadaşlarımın verdikleri bilgileri bu süreçte 62 bin adet maske dağıtmışız. 47 bin eldiven dağıtmışız. 9500 litre el dezenfeksiyonu dağıtmışız. 7700 eve kolonya ulaştırmışız.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Bolu Belediyesi'nin sosyal medya hesabından yayınlanan canlı yayında Bolululara çağrıda bulundu. Özcan, Bolu halkını başlattıkları bağış kampanyasına davet etti.
İşte belediyeler yardım toplayabilir mi? Vallahi ben bunu bir yardım kampanyasına falan dönüştürme niyetinde değilim. Öyle bir niyetim falan yok ama belediye kanunumuz da açık. Ben bunu bir kampanya olarak lanse etmiyorum. Tekrar altını çiziyorum. Ama isteyen vatandaşlarımız belediyemize şartsız bağış ibaresi yazmak kaydıyla. Çünkü şartlı bağışı belediye meclisi kabul edebiliyor. Yazmak suretiyle bağış yaparlarsa da biz niye yaptınız demeyiz. Memnun oluruz. Ha, yapmayanlardan da Allah razı olsun, yapanlardan da Allah razı olsun deriz. Göndermek isteyen vatandaşlar var. Gidiyoruz, alıyoruz veya benim adıma bunu dağıtır mısınız? Dağıtım ekiplerimiz onun adına da yapıyor. Şimdi şöyle, biz bu koliyi, hani az önce evet, bugünkü rakamlar yok galiba dedim. 5000 adet gıda kolisini 4 günde dağıttık Serkan Bey. Günde 1250 taneye tekabül ediyor. Ve bu talep her geçen gün artmaya devam ediyor. 4 günde 5000 paket dağıttıysak bu süreç 2 ay sürerse bir hesapla bakalım ne kadar oluyor.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, belediyenin resmi sosyal medya hesapları üzerinden vatandaşlardan gelen soruları da yanıtladı. Başkan Özcan'ın ana gündem konusu Bolu'da koronavirüs ile ilgili yapılan çalışmalar oldu.
Ve şu anda bugünkü rakamları hariç herhalde burada 5000 adet gıda kolisi dağıtmışız. Koli de öyle sıradan bir koli değil. Mümkün olduğu kadar zenginleştirilmiş bir koli. Bütün camilerimizde bu dezenfeksiyon işlemi belli periyotlarda yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Okullarımızın tamamı, 43 mahallemizin tüm sosyal tesislerinde, şehrimizde bulunan bütün parklarda dezenfeksiyon işlemi yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Fakat dediğim gibi biz ne kadar önlem alırsak alalım, vatandaş kendi önlemini almadığı sürece bundan %100 kurtulamayız. Şehrimizde bulunan sokak ve caddeleri dezenfeksiyonlu suyla sık sık yıkıyoruz. Özellikle ana arterleri. Bazılarını vatandaşımız görüyor, bazısı gece yapıldığı için bunları göremiyor. Şehrimizde hizmet veren bütün toplu taşıma araçları ve kamu kuruluşlarının araçlarını da dezenfekte ediyoruz. Vatandaşlarımızın yoğun olarak kullandığı eczaneler, Duraklar, banklar, ATM'ler, pazar yerleri gibi alanlarda dezenfeksiyon işlemlerimizi yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bakın.
Bolulu vatandaşlara günlük 10 bin ücretsiz maske dağıtılacağını da belirten Başkan Özcan, bugüne kadar 62 bin maske dağıtıldığını da söyledi.
Perşembeden itibaren başlıyoruz. Şimdi maske ile ilgili şöyle bir sıkıntı var. Bütün dünya maskeye yöneldiği için ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2 gün önce aldığı karar çerçevesinde iş yerlerinde falan maskeyle çalışmak zorunlu hale getirildiği için bir anda maske stokçuları türedi. Geçmişte işte 3 kuruşa aldığım maske bugün 10 kat, 20 kat fiyatlanmış halde. O yüzden kendimiz sağ olsun az önce dedim ya, isimlerin verilmesini istemediler. Hayırsever bir tekstilci ailemiz bize yardımcı olacak, oluyor. Malzememizi aldık, dikimine başlandı. Perşembe günü ilk 10.000 tanesi inşallah elimizde olacak.